Herkese merhaba. Bugün sizinle punch yapacağız. Ben Nurgen'in ikili kasnağını kullanıyorum. Şu şekilde. Burada büyük boyu var. Burada da küçük boyu var. Hem de kucağıma aldığım zaman da çalışabiliyorum. Deseni kumaşıma gördüğünüz gibi ben geçirme işlemini yaptım. Kasnağımı sıktım ve şu an kumaşım işlemeye hazır. İğnemiz burada. Ben bu iğneyi kullanıyorum. Oldukça güzel bir iğne. İplik olarak da amigurumi iplerinden kullanıyorum. Şu an bunu siyah çalışacağız. Az önce ipliğin iğneden nasıl geçtiğini aslında göstermiştim ama ne yazık ki çok geride çekmişim. O yüzden hiç gözükmemiş. Ben de sınırımızı çizdikten sonra sizin için bir daha çıkardım ve yeniden yapacağım. Biraz sonra sınır çizmeyi de göreceğiz. Şimdi ben amigurumi iplerinden kullanıyorum. Oldukça güzel ve yumuşak ipler. İpin böyle yumuşak olması çok önemli çünkü iğneden kayıyor olması gerekiyor. İğnemiz burada. İğnemizin setinin içinden 2 adet de tel çıkıyor. Şimdi bu telle iğnemizin ön yüzünden şöyle geriye doğru ittiriyoruz. Bakın arkadan çıktı. İpliğimi aldım. Arkadan geçirdim ve öne doğru çektim. Tabii ki burada bitmiyor bu işlem. Şimdi şurada küçük bir delik daha var. Telimizi tekrar oradan sokuyoruz. İpliğimizi tekrar telimizin içinden geçiriyoruz. Ve hop buradan çekiyoruz. Evet, şu an iğnemiz kullanılmaya hazır. Şöyle kısaltabiliriz bunu. Şuradan şöyle girdik. Dışarıda kaldı ya bu iplik. Tersinden içeriye aldınız. Bu kadar fazla bırakmayın. Şu kadarcık bıraksanız yeterli. Sonrasında devam ediyoruz. Çıkardım. Hiç kaldırmadan tekrar battım. Çıkardım. Tekrar battım. Çıkardım. Tekrar battım. Bakın eğer benim burada ipim gerilirse pıt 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 bu şekilde geri çıkıyor. Gördünüz mü? O yüzden hiç gerdirmeden ipim serbest bir şekilde bu şekilde yapmaya devam ediyorum. Bakın ilk patim çıktı bile. Kasnağın bu şekilde bir altının olması size bu şekilde çevirerek çalışma imkanı sağlıyor. Ben seviyorum. Ben çünkü kucağımda da çalışmayı çok seven bir insanım. Yani mesela koltukta otururken alıyorum, çalışıyorum. Oldukça keyifli oluyor. Şimdi şu ilk patiyi bir bitireyim. Size kesme kısmını da göstereceğim. Şimdi patim bitti. Şu çerçevem bitti. Arkasını çevirdim. Şuradan ipimi birazcık rahatlattım. Sonrasında küçük bir makasla Kestim. Ve dikkatlice çıkardım. Evet, bakın ilk çerçevemiz bitti. Şimdi ben tüm çerçeveleri geçeceğim. Sonrasında nasıl pufidik yapıyoruz onu göreceğiz. Bu pufidik bir pati olacak. Ben ilk önce çerçevesini geçiyorum ki, çünkü buradan işlediğimizde düz, tam tersi yönden işlediğimizde pufidik bir görünüm elde edecek. Bakın şurada olduğu gibi. Bakın şimdiden böyle pufidik olmaya başladı. Tersini çevirip işlediğimde yönümü bilebilmem, sınırlarımı görebilmem için ön taraftan sınır çiziyoruz şu an. Birazdan görüşürüz. Ben ilk sınırları çizmeye başladım. Şimdi şu alt sınırı da birlikte çizelim. Tekrar söyleyeyim. Kesik uç her zaman gittiğiniz yöne bakacak. Ben o yüzden Nurgen'in şu şekildeki kasnağını kullanıyorum ki çevire çevire ilerleyebileyim. İğneyi çevirmekten hoşlanmıyorum çünkü. Şimdi kesik ucumuz gideceğimiz yöne bakıyor. İlkini battım. Arkadan şurada kalan ipliğimi çektim, ayarladım. Şimdi devam ediyorum. Elimi çok kaldırmadan kaydırarak ilerliyorum. Evet, sınır işlemimiz tamam. Ben aslında normalde çalışırken kasnağımı bundan çıkarıyorum. Bu şekilde ters döndürüp genelde elimde böyle pıt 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 işliyorum. Ama şimdi sizin daha iyi net görebilmeniz için kumaşımın yönünü değiştireceğim ki kasnağımı tekrar buna oturtabileyim. Evet, ben kumaşımı tersine döndürdüm daha iyi görebilmeniz için. Tekrar şöyle döndürelim bakalım. Burada sınırımız tamamlandı. Sınırımız net. Şimdi biz bu sınırda az önce yaptığımız gibi yine elimizi çok az kaldırarak batıp çıkmaya ve bu iç tarafı doldurmaya devam edeceğiz. Sonrasında bu tarafta nasıl böyle pufidik bir desen olduğunu göreceğiz. Hadi başlayalım. Evet, şimdi patilerimizin üst kısmını bitirdik. İç tarafına geleceğiz. Bunu da böyle bir terapiymiş gibi ben hızlandırıp çekmek istedim. Hadi başlayalım.
Evet. Bitirdik. Punch patimiz hazır. Şimdi ben bunu çalışma kasnağımdan çıkaracağım. Kendi gerçek kasnağına geçireceğim. Sonrasında arkasını kapatıp teslim edeceğim.